2022'nin ilk alım heyeti Antalya'da olacak. 7-11 Ocak tarihleri arasında Antalya'da çok önemli bir organizasyon var. Dünyanın dört bir tarafından firmalar orada olacak. Türk firmalarla buluşacaklar ve bu seçkin firmalar arasında, birbirinden değerli firmalar arasında Kurtulan Kuyumculuk da var ve Kurtulan Kuyumculuğun firma sahibi Sayın İsmet Naci Kurtulan'la konuşacağız bugün hazırlıklarını. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor hazırlıklar? Çok kısa bir süre kaldı. İlk kez mi katılıyorsunuz ve ne gibi hazırlıklar var şu an?
Evet. Biz dünya üzerinde birçok uluslararası fuara katılıyoruz. Senelerdir, 1994 senesinden beridir. Ama evet, bu Antalya etkinliğine ilk defa katılacağız. Çok olumlu ve güzel olacağını düşündük ve uzun süredir de zaten biliyorsunuz pandemi nedeniyle çok kısıtlı fuara katılabildik. İşte bir İstanbul fuarı oldu, bir Vegas fuarı oldu geçen sene ki biz normalde senede 10 ila 12 arasında fuara katılıyoruz. Zamanlama olarak da çok uygun buluyorum. Tam Christmas sonrası getirilen alıcılar, bunların tabii konaklaması ve diğer masraflarına konaklaması veriliyor. Diğer masraflarına da oldukça büyük yardım yapılıyor. Teşvik yapılıyor. Bu önemli alıcıların, ciddi alıcıların Antalya'ya gelmesine sebep oluyor. Ve bizim için de aslında ocağın ilk haftası boş bir zaman ve o zamanı bu şekilde değerlendirmek ve seneye yepyeni müşteriler ve siparişlerle başlamak için heyecanla bekliyoruz.
Efendim tabii söylediğiniz gibi pandemi sürecinden sonra yeni organizasyonlar heyecana da sebep oluyor sektörümüzde. Nasıl hazırlıklar, nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz? 2022'ye yönelik yeni ürünler var mı? Onlar ilk kez mi görücüye çıkacak?
Valla bizim hazırlıklarımız tamam. Yeni bir koleksiyon yaptık. Zaten biliyorsunuz bir koleksiyon oluşması en az 6 ay öncesinden başlıyor. 2022 koleksiyonunu daha kimseye göstermedik ve ilk olarak Antalya'da müşterilerimizle buluşturacağız. Temenni ediyoruz ki onlar da takdir edecekler ve güzel siparişler yazacaklar bize.
Hı hı. Antalya'da yapılacak organizasyonlar diğer fuarlara göre biraz farklılık arz ediyor. Orada biraz daha hani insanlarla birebir diyalog kurma şansınız olur. Müşterilerle birlikte daha fazla zaman geçirme şansınız olacak. Farklı bir konsept. Bu konsepti nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz aslında bu konsepti daha önceden Miami'de yaptık İhracatçılar Birliği ile ve çok olumlu ve başarılı geçti. Tabii geçen sene olamadı pandemi nedeniyle. Bu sene de umuyoruz yine Ağustos'ta Miami'de bunun aynı versiyonunu Miami'de yapacağız. Biz de kesinlikle katılacağız. Diğer meslektaşlarımıza da tavsiye ederiz. Bu konsepte gelen müşteriler masrafları da karşılandığı için ve özenle ve titizlikle seçildikleri için alımkar ve potansiyeli yüksek müşteriler oluyor.
Tabii ki dünyayı tanıdıkları için fiyat ve model konusunda hassaslar, dikkatliler. Ama eğer fiyat ve modeli tutturabiliyorsanız çok ciddi siparişler yazabilirsiniz.
Hı. Efendim şimdi siz çok önemli bir firmasınız. İhracat alanında da büyük çalışmalarınız var. 2021'de de mücevher ihracatçıları olarak Türkiye rekor kırmaya hazırlanıyor. Rakamlar çok iyi geliyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'nin mücevher ihracatındaki çalışmaları?
Ben çok olumlu değerlendiriyorum. Ayrıca Sayın Başkanımızın da çok olumlu ve gerçekten özveriyle çalıştığını düşünüyorum ve tüm yönetim kurulu üyelerimizin. Ben de daha önceden yönetim kurulu üyeliği yaptım İhracatçılar Birliği'nde ve bu işin ne kadar zor ve fedakarlık istediğini birebir yaşamış birisi olarak konuşuyorum. Dediğim gibi bu fuar konusundaki onların çalışmalarını, özverili çalışmalarını da biz de boşa çıkarmamak için kendi koleksiyonlarımızı yaptık, ödevimizi hazırladık ve artık güzel notlar almak istiyoruz bu sınavdan.
Biz de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi fuarlar olsun diyoruz.
Sağ olun hepimize, bütün sektöre hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başkanım, Antalya'da 2022'nin ilk organizasyonu dünya çapında bir alım heyeti düzenlenecek. Siz de firmanızla birlikte orada olacaksınız. Neler bekliyorsunuz? Nasıl hazırlanıyorsunuz? Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Ya sonuç olarak uluslararası fuarlara nasıl hazırlanıyorsak Antalya'ya da aynı önemi veriyoruz. Hazırlıklar konusunda zaten tecrübeli olduğumuz için ama yine de epey zamandır sektör fuarsız kaldığı için en son Ekim fuarı vardı. Orada da yarım yamalak bir fuar oldu ama herkes de memnun oldu. Çünkü 2 senedir sektör fuar görmedi. Antalya fuarından beklentiler bayağı yükseldi. Yani daha önceki Antalya fuarı gibi değil bu. İkincisinde, birincisindeki eksikleri ikincisinde hem İhracatçılar Birliği hem sektör daha ciddi davranıyor. Öyle görüyorum ben. Birincisinde o kadar umutları yoktu ama ikiye ayrılıyordu. İş yapanlar, yapmayanlar. Şimdi herkes iş yapmak için elinden geleni yapıyor. Bu da sektör için olumlu bir şey. Ciddi bakıyor herkes olaya.
Hı hı. Tabii şimdi dünyanın dört bir tarafından firmalar davet ediliyor. 400'e yakın firmanın gelmesi bekleniyor. Neler bekliyorsunuz bu organizasyondan, fuardan?
Ya gelen müşterinin adedi tabii ki önemli ama 200 tane gelsin, alıcı gelsin. Yani sonuç olarak bekliyorsun, bekleyip göreceğiz. Yani sonuç olarak herkesin beklentileri tabii çok yüksek tutup moral bozmamak lazım ama biz çok iş yapacakmış gibi, çok alışveriş yapacakmış gibi hazırlanmalıyız. Yani eğer hazırlıklarda eksik olanlar kusura bakmasın. Dükkandan malı alıp oraya giderlerse onlar hüsrana uğrarlar. Eğer fuara göre bir şey hazırlamamışsanız, bir koleksiyon, Yani ürün hazırlamamışsanız işleri zor. Şimdi burası, sen şimdi yurt dışından müşteriyi getireceksin. Otelde, 5 yıldız otelde yatıracaksın. Ondan sonra gerekirse uçak biletine yardım edeceksin. Ondan sonra biz bu adamdan bu paraları bu müşterilerden almazsak bize ayıp. Yani almamız lazım yani. Bütün sektörün herkes payına düşeni alması lazım. Bence olayın özeti bu.
Hı hı. Peki biraz da farklı bir konseptte bu organizasyon. Yani klasik bir fuar değil de böyle daha böyle dostluk kurmak, arkadaşlık kurmak açısından adımlar atılabilir mi bu organizasyonda?
Yani bu konsept dünyada çok olan bir konsept değil. Biz bunu büyüterek devam edebiliriz. Yani sonuç olarak şimdi diyelim ki 50 firma katılıyor. Bunu biz 150'ye çıkartabiliriz. 250'ye çıkartabiliriz abartmadan. Ondan sonra sadece işini bilen, ihracatçı bilen firmalarla bu işi, organizasyonu büyütebiliriz. Bu öbürkülerin böyle bir şeyi yok. Mesela bir İtalyan'ın böyle bir şansı yok. Yani böyle 5 yıldız otele çağıracaklar. Orada hem tatil yapıyormuş gibi iş yapacaklar. Veya bir İspanya'nın neresi var? İsviçre yapamaz. Hani yakın yerlere bakalım hadi. Ondan sonra Dubai böyle bir işe girmez. Ondan sonra en yakın etrafımızda iyi fuar neresi var diye düşünüyorum şimdi. Moskova zaten yapmaz böyle bir şey. Moskova'da fuar var, Londra'da var. Ama Türkiye'nin yaptığı hizmeti ve servisi bence yakın çevremizdeki büyük fuarların, yani İstanbul Fuarı'nı ilk 5'in veya ilk 10'un içine koyarsak, 5. 6. sırada sayarsak, bunları böyle yapabilecek bir tek Uzak Doğu yapar. O da bizi ilgilendiren bir şey değil yani. Ondan sonra onun için bu konsept bence çok yararlı bir konsept ve çok başarıya ulaşıp daha da büyüyeceğine inanıyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Benim sorularım bunlar da, eklemek istediğiniz var mıdır?
Yani İhracatçılar Birliği bununla uğraşıyorlar. Arkadaşların hepsine teşekkür etmek lazım. Ondan sonra hepsinin hakkını vermek lazım. Eski bir başkan olarak ben bununla uğraşan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Mustafa Bey, 2022'nin ilk alım heyeti Antalya'da önemli bir organizasyon. Nasıl gidiyor hazırlıklar? 2022'nin tabii ilk ürünleri mi görücüye çıkacak? Heyecan var mı? Bunları sormak isteriz.
Tabii ki heyecan var. Antalya Fuarı bizim için İstanbul Fuarı kadar önemli bir fuar. Yeni ürünlerimizi hazırladık. Yeni koleksiyonlarımızı tamamladık.
Bunun yanında yurt dışı müşterilerimizin sürekli talep gösterdiği ürünlerin stoklarını tamamladık. Bu şekilde Antalya Fuarı'na hazırlandık. Bekliyoruz.
Hı hı. Tabii biraz farklı bir format diğer fuarlara göre. Daha böyle müşterilerle daha fazla konuşulabilecek, görüşülebilecek, birlikte kahvaltı yapılabilecek bir organizasyon. Bu tür organizasyonları nasıl değerlendiriyorsunuz? Fuarlara göre daha mı başarılı oluyor?
Kendileriyle sürekli vakit geçirebilme olanağına sahip olduğunuz için tabii ki çok daha verimli geçiyor. Karşılıklı paylaşımlar yapabiliyorsunuz, her şeyden önemlisi. Bu anlamda faydalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Nasıl hedefleriniz 2022 ile ilgili, nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz? Uzun süredir sektörümüz pandemiyle tabii diğer sektörlerde olduğu gibi mücadele ediyor bir anlamda. Pandeminin etkisi yavaş yavaş kalkmaya başladı mı? Sektörle ilgili çalışmalar nasıl gidiyor?
2021 senesi çok ciddi bir düzelmenin olduğunu hepimize gösterdi. Ben bunun 2022 senesinde de devam edeceğini düşünüyorum. 2022 için güzel beklentilerimiz var Regold olarak.
Hı hı. Efendim son olarak da mücevher ihracatında bu yıl gayet siz de belirttiniz, iyi rakamlar geliyor. Bu yıl bir rekor kırılması da gündeme gelecek.
Evet.
İhracat nasıl devam edecek 2022'de? Nasıl görüyorsunuz 2022 ihracat açısından?
Global anlamda bir iyileşme söz konusu. Bunun 2022'de de devam edeceğini düşünerek ben ihracatın daha da artacağını düşünüyorum. İhracatçılarımızın yüzü 2022'de de gülecektir diye tahmin ediyoruz.
Biz de başarılar diliyoruz. İyi fuarlar diliyoruz şimdiden.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.